Baba bay bay yaptı baba.
Sen bay bay yap gel hadi.
Bay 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 bay. Bay bay çılgın. Bay bay. Bay bay çılgın. Bay bay çılgın.
Hadi gel.
Gidiyorum bay bay.
Çılgın gitti. Bunlar kuş aşkım. Kuşlara bay bay yapacağız.
Bay bay kuş. Çılgın gitti benden önce.
Hı hı.
Çılgın. Benim çılgın aşkım gitti.
Bak orada da karga. Karga var bir tane. Gidelim mi oraya?
Ha? He?
Karga var bir tane.
Karga mı? Nerede yani göremiyorum.
Bak orada. Burada. Gel bakalım.
Bakın.
Koşma ama koşma. Aa bak koşma işte. Koşarsan uçar. Koşmayacaksın. Kuşlar korkar hemen.
Bisiklet!
Hadi gel.
İmdat!
Yavaş. Bekle. Orada bekle. Meyra. Yol orası bak. Beni bekleyeceksin. Yavaş yavaş. Koşmadan koşmadan aşkım.
Geliyor bisiklet.
Ver elini bana. Karşıya geçeceğiz. Ver elini. Hazır mısın? Bundan sonra koş. Koş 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 koş. Hangi yoldan gidelim? Çeşmeli yoldan mı gidelim? Farklı yoldan mı?
Park yolda.
Buradan mı? Buradan mı? Şekerci amcanın oradan mı gidelim?
Evet.
Tamam hadi gel.
Otobüs etti. Şimdi kaçmam lazım. Şimdi kaç.
Bak bizim otobüs gidiyor.
Bu mu?
Hı hı.
Bu mu bizim? O bizim otobüsümüz.
Evet gel. Şimdi önce çeşmede ellerimizi yıkıyoruz. Tamam mı? Koş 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 koş. Yavaş.
Beyaz horozu görüyor musun?
Nerede?
Bilmiyorum işte, sen görüyor musun? Gel.
Nerede hani?
Araba geliyor. Geç kenara geç, kaldırıma çık. Kaldırma.
Hani?
Kaldırıma gel. Gel. Çeşmeye koş hadi bakalım. Sen açabilir misin çeşmeyi? Üstünü ıslatma.
Bana bir.